Nurişin Gezi ve Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün size helva tadında tahinli kurabiye tarifi veriyorum. İçinde margarin, tereyağı, yumurta bunlar yok. Çok ekonomik bir kurabiye. Bir çay bardağı sıvı yağı, bir çay bardağından iki parmak eksik pudra şekeri, bir çay bardağı tahin, yarım çay bardağı dövülmüş cevizimiz, bir paket vanilyamız, bir paket kabartma tozumuz, bir çay kaşığı tarçın. Hepsini karıştırıyoruz. iki su bardağı kadar unumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Yuvarlayarak tepsimize yuvarlak yuvarlak sıralıyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Plastik aparatımızla çizikler atarak şekil veriyoruz. yüz yetmiş derece fırınımızda on beş dakika pişiriyoruz. Kabardı ve çok güzel görünüyor. Lezzeti de harika. Doku testi yapıyoruz. Önce soğumasını bekledik. Tepsiden çıkarmadık. Soğuduktan sonra gerçekten kıyır kıyır ve harika bir tadı var. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Çok teşekkür ederim. Harika bir tat.